Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Ara verip oraya girebiliyorduk. Neden ve niçin yıkıldı?
Öncelikle Sayın Usta'nın ve bağlantılı olarak Sayın Kuşoğlu'nun ve Sayın Erdoğdu'nun sarayın maliyetiyle ilgili yöneltmiş oldukları sorulara şöyle cevap vermem gerekiyor. Tabii bu sarayın, külliyenin inşaatı daha doğrusu ki içerisinde biliyorsunuz kongre merkezi, cami, bir sürü başka yapılar var. Hepsi Başbakanlık bütçesinden yapıldı. Bütün harcamalar Başbakanlıkta mevcut kayıtlar ama ifade edildiği gibi 5.1 milyar dolar öyle bir külliyenin tam 10 tanesinin yapımına tekabül eder. Benim bildiğim bağlayıcı olmamakla birlikte 5.1 milyar dolar değil. Bu bir
Efendim, Başbakanlığın bütçesini de sizden sonra görüşeceğiz ama bir rakam arkadaşlar temin edebiliyorlarsa Sayın Genel Sekreter.
yani çok yüksek bir rakam olduğunu düşünüyorum. Ama Başbakanlıktan o evet. Tabii biz devri yaptık. Biz yapıyoruz. Kendi bütçemizden yapıyoruz.
170 milyonun içinde mi sabah söyledim?
Evet.
Sermaye giderlerin içinde mi? 170'in içinde mi? Bu sene yapılacak olan.
Tabii bu sene yapılacak olan yeni planladığımız Sayın Vekilim, yeni planladığımız kütüphane ve ona bağlı olarak diğer yapılar, onun ödeneği tabii ki ayrı.
Evet tabii.
Ama Başbakanlığın kesin hesabı, kesin rakamları, tabii bu şu andaki mevcut külliyenin rakamları Başbakanlıkta mevcuttur.
İsteyeceğiz efendim. İsteyeceğim ben, merak etme.
Sarayda kaç kişi çalışıyor ve önceden çalışan personel sayısı 5-6 kat arttı.
Cumhurbaşkanı Hizmet Binası'nı kastettiniz.
Evet, külliyede, bizim Ankara yerleşkemizde külliyede kaç kişi çalışıyor?
Evet.
Daha doğrusu bütün Cumhurbaşkanlığı birimleri, İstanbul'daki birimlerimiz dahil, bize bağlı müzeler, kütüphaneler, şu andaki bütün bize bağlı birimler dahil olmak üzere çalışan memur statüsündeki kişi sayısı 702. 246 sözleşmeli personelimiz var. 948 kişi hizmet etmekte, çalışmaktadır. Bu önceki dönemlere göre kaç kat artış ifade ediyor? Sayın Gül döneminde Sayın Gül 449 kişiyle devralmış, 679 kişiyle teslim etmiş. Sayın Sezer döneminde çalışan sayısı 449 kişiydi. Bugün tabii gelişen koşullara göre sayı biz 679 kişiyle devraldık.
Kaç kişiyle devralmış Sayın Sezer? 449'la mı?
Şu anda memur statüsünde 702 kişi çalışıyor. 246 sözleşmeli personelimiz var. Bu kaçak saray konusuna da gelmek istiyorum. Çünkü birçok sayın milletvekilimiz bunu dile getirdiler.
Kime soracak?
Ben bu ifadeyi doğru bulmuyorum.
Efendim.
Bu kaçak saray lafı doğru değil.
Alo. Tamam.
Neye göre kaçak? Bu sarayın yapımından önce arz edeyim sayın vekilim.
29 Ocak Cuma sabah 8'de. Tamam.
Bu sarayın yapımından önce bu bölgeyle ilgili bölgenin tarihi sit olmadığına ilişkin ilgili kurul karar verdi. Üçüncü derece
Evet, Sayın Genel Sekreter lütfen tamamlar mısınız?
Efendim özür dilerim. Bu doğru değildir. Mevcut mer'i yasalarımıza göre bu saray kadar yasal, bunun kadar meşru hiçbir yapı bilmiyorum. Hiçbir belgesinde eksiklik yoktur. Hiçbir yasal engeli bulunmamaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın Urla'da kaçak villası olduğuna dair bir tek belge bugüne kadar ortaya konulamamıştır. Orada adına kayıtlı. Efendim, ya o villaların kaçak olduğu olabilir. Ama Sayın Cumhurbaşkanımıza ait olduğunu kim söyleyecek? Kim söylüyor? Urla'daki villalar. Bugüne kadar kaç muhtar, Sayın Tamaylıgil, bugüne kadar kaç muhtarı davet ettiniz? Masrafları nasıl karşılıyorsunuz diye bir sorusu oldu. 19 muhtarlar toplantısı yapıldı ve 9, 8 bin mi? 9240 muhtarımızı davet ettik. 9240 muhtar davet edildi. Muhtarlarımızın seçimi, hangi muhtarların davet edileceği İçişleri Bakanlığı tarafından planlanmaktadır. Çeşitli illere göre tahminen 5-6 il yurdun çeşitli bölgelerinden, bu Rize'den Edirne'ye, Diyarbakır'dan Van'a, ne bileyim İzmir'den Muğla'ya kadar çeşitli bölgelerden bir planlama dahilinde seçiliyor. Oradan davet edilen muhtarların saraya intikallerine kadar biz herhangi bir şekilde masraflarını bilmiyoruz, karşılamıyoruz. Ama saraya girdiklerinden sonra efendim İçişleri Bakanlığı o konuda çok bir şey söylemem doğru olmayacak.
Evet.
Sayın Genel Sekreter, külliye ile ilgili cevabımı alamadım. Kayda geçmesi için söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı
Yazılı olarak gelecek.
8,06. İptal edilen ödenek 24 milyon 332.